Merhabalar. Ben Mithatpaşa Anadolu Lisesi Matematik Öğretmeni Hüseyin Aksoy. Bu videoda çarpımlı ifadelerin en büyük değerlerini alabilmesi adına size pratik bir yöntemden bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek isterim. X artı y eşittir yirmi dört ifadesinde x'in ve y'nin katsayılarının aynı olduğuna dikkat ediniz. Bakın buradan x'i yalnız bırakıp x eşittir yirmi dört eksi y olmak üzere x çarpı y ifadesini y'ye bağlı bir fonksiyon şeklinde ifade edebilirsiniz. Yani yirmi dört eksi y çarpı y'den aslında fy dediğimiz ifade yirmi dört y eksi y kare gibi bir fonksiyondur. Bakın ikinci dereceden bir fonksiyon baş katsayısı negatif olduğu için parabolümüzün tepe noktasının k değeri bize maksimum değeri verecektir. Bu şekilde yapılabilir. Veya türevin işaret incelemesi yapılarak yerel min max incelemesi yardımıyla yerel max değeriyle yine en büyük değere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu ifadeyi bir tam kare haline getirip y'ye de uygun bir değer vererek yine maksimum değere ulaşabilirsiniz. Fakat ben sizlere çok daha pratik bir yöntemden bahsedeceğim. Yöntemimiz şu arkadaşlar. Çarpımlı istenilen ifade çarpımlı bir ifade ise x'in ve y'nin üsleri ile orantılı olduğunu biliyorsanız işlemleriniz çok daha kolaylaşacaktır. iki k'yı yirmi dörde eşitleyip k'yı on iki bulup x çarpı y'yi de on iki çarpı on ikiden maksimum yüz kırk dört şeklinde yazabilirsiniz. Aynı şekilde alttaki ifadede de biz bunu uygularsak x üçün katı, y de arkadaşlar üssü bir olduğu için k olarak yazılır ise x artı y yani dört k'nın yirmi dörde eşit olmasıyla birlikte k'nın altı, y'nin de altıya eşit olduğunu söyleyebilirsiniz.